Merhaba arkadaşlar, A Y T Matematik kampımızın sekseninci dizilerin ise son dersine gelmiş bulunmaktayız. Bir önceki dersimizde geometrik dizilerin genel terimini görmüştük ve bunun üzerine sorular çözmüştük. Şimdi ise geometrik dizinin ilk n terim toplamını göreceğiz. Aslında ilk n terim toplamı yani S N sembolü diziler ünitesi boyunca iki kere karşımıza çıkmıştı arkadaşlar, değil mi? İlk olarak nerede görmüştük? Dizilerde kısmi toplamlar başlığımızda görmüştük. Orada S N sembolünü ilk kez tanımıştık ve ne demiştik? A birden A iki, A üç nokta nokta A n'e kadar olan bütün terimlerin toplamı demiştik. Ve daha sonrasında aritmetik dizilerde de aynı sembolü gördük ve yine aynı şekilde A birden A n'e kadar olan terimler toplamıydı. Şimdi ise üçüncü kez geometrik dizilerde karşımıza çıkıyor ve burada da aynı şey arkadaşlar. Yine A birden A n'e kadar olan terimler toplamı şeklinde tanımlıyoruz. Tabii kısmi toplamlar dersimizde biz düzenli dizilerde çalışmıyorduk arkadaşlar. Yani ardışık her iki terim arası farkı aynı olan ya da oranı aynı olan dizilerde çalışmıyorduk. Dolayısıyla formülize edemiyorduk ilk n terim toplamını. Ama aritmetik dizilere geldiğimiz zaman orada size şöyle bir cümle kurmuştuk. Demiştik ki ardışık her iki terim arasındaki fark aynı olduğu için, yani düzenli diziler olduğu için arkadaşlar aritmetik dizilerin genel terimini de yani formülünü de oluşturabiliyoruz ve ilk n terim toplamını da formülize edebiliyorduk. Şimdi aynı durum geometrik dizilerde de geçerli. Çünkü geometrik dizide neydi? Bir önceki dersimizden hatırlayın. Ardışık her iki terim arası oranı aynı olan dizilerde. Dolayısıyla bunların da genel terimini yani genel formülünü oluşturabiliyorduk ki bir önceki dersimizde oluşturmuştuk bunu. Ve ne demiştik arkadaşlar? Birinci terime göre genel terimi yazdığımızda A n eşittir A bir çarpı R üzeri n eksi bir şeklinde yazmıştık. Demiştik ki soldaki indisten sağdaki indisi çıkarıyoruz ve R'nin kuvvetine yazıyoruz. Veya herhangi başka bir terime göre yazmak istediğinde mesela A P gibi bir terim olsun. A n eşittir A P çarpı R üzeri n eksi P şeklinde yazıyorduk. Yine soldaki indisten sağdaki indisin farkını alıp R'nin kuvvetine yazıyorduk. İşte arkadaşlar nasıl ki genel terimini yani formülünü oluşturabiliyorsak tıpkı aritmetik dizilerde olduğu gibi geometrik dizilerde de S N'in genel formülünü oluşturabiliyoruz. Şimdi bunu aritmetik dizilerde ispatlı şekilde göstermiştik size. Direkt ezbere verip geçmemiştik S N formülünü. Burada da aynı şekilde ispatlı olarak anlatacağım sizlere. Yine ezbere geçmeyeceğim. Bakın burada aslında bir ispatı var. Bunu özellikle buraya aldım. P D F'e de ekleyeceğim elinizin altında bulunsun diye. Ama arkadaşlar burada yapılan ispat üzerinden hareket etmeyeceğim. Yani buradaki ispatı size anlatmayacağım. Bunu sizin incelemenizi ve anlamaya çalışmanızı istiyorum. Takıldığınız bir yer olursa yorumlarda bunu sorabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız anlamanız için. Ama bunun dışında arkadaşlar yine en az buradaki ispat kadar güzel olan başka bir ispatla anlatacağım size bu S N formülünün nasıl geldiğini. Ama öncesinde aritmetik dizilerdeki ilk n toplamının formülü neydi? Bunu tekrar burada yazarak size hatırlatmak istiyorum ki geometrik dizilerdeki ilk n terim toplamıyla böyle karşılıklı bir kıyaslamış olalım. Aritmetik dizilerde nasıl bulmuştuk arkadaşlar ilk n terim toplamını?
S N eşittir n bölü iki çarpı parantez içerisinde A bir artı A N şeklinde yazmıştık. Ve daha sonra demiştik ya A N aslında genel terimdi değil mi? Ve biz bunu A bir cinsinden A bir artı n eksi bir çarpı D şeklinde aritmetik dizilerde oluşturmuştuk. Dolayısıyla arkadaşlar A N yerine bunu yazarsak S N'i bir de şöyle kullanabiliyorduk. N bölü iki çarpı iki A bir artı n eksi bir çarpı D şeklinde oluşturabiliyorduk bir de bu formülü. Yani şu ikisini de kullanmıştık biz soru çözümlerinde. Ama ikisi de birbirinin aynısı demiştik değil mi? Biri diğerinin sonucu şeklindeydi. Şimdi gelin bunu geometrik dizilerde tespit etmeye çalışalım. Yani geometrik dizide S N formülü ilk n terim toplamı nasıl bulunur? Dediğimiz gibi geometrik diziler de düzenli diziler olduğu için arkadaşlar bunun da formülünü oluşturabiliyoruz. Öncesinde şöyle bir A N dizisi tanımlayalım. Nasıl olsun? A birden başlasın. A iki, A üç, A dört nokta nokta. Şuraya da virgülü koyalım. A N eksi bir ve A N şeklinde bir dizi olsun. Daha sonrasında S N'i tanımlıyorum. S N ne yapıyordu? Bu terimleri topluyordu. A bir artı A iki artı A üç artı A dört artı nokta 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 A N eksi bir artı A N şeklinde olacaktır. Şu parantez gereksiz olduğunu silelim. Şimdi arkadaşlar biz şu genel terimi bir önceki dersimizde öğrenmiştik. Burada tekrar bunun detayına girmiyorum. Ve burada arkadaşlar bu genel terimi kullanarak şu terimlerin hepsini A bir cinsinden yazacağım. Aritmetikte de aynısını yapmıştık. Dolayısıyla S N toplamı şöyle olacaktır. A bir artı A ikiyi nasıl yazarım? A bir çarpı R üzeri iki eksi bir, indisler farkını alıyorum. R üzeri bir oldu. Artı A üçü nasıl yazarım? A bir çarpı R üzeri üç eksi bir iki. Artı A dördü nasıl yazarız? A bir çarpı R üzeri dört eksi birden üç oldu. Artı nokta nokta nokta. A n eksi biri nasıl yazarız? A bir çarpı R üzeri n eksi birden bir çıkar. N eksi iki oldu. Artı A bir çarpı R üzeri A n'i yazıyorum. N'den bir çıkar. N eksi bir oldu. Arkadaşlar dikkat ederseniz bütün terimlerde A bir ortak çarpanı var bakın. O zaman hepsini A bir parantezine alıyorum. Bu durumda A bir parantezinde şuradan bir gelecek. Artı buradan R gelecek. Artı buradan R kare gelecek. Buradan R küp gelecek. Artı nokta nokta. Şuradan R üzeri n eksi iki gelecek. Artı buradan da R üzeri n eksi bir gelecektir. Şimdi burada şöyle bir hamle yapmak istiyorum bakın. Şu parantezin içini özel olarak konuşacağız arkadaşlar. Buranın tamamına x diyorum. Bu durumda x eşittir. S N'e kaldığımız yerden sonra devam edeceğiz. Şu parantezin içini bir halledelim öncelikle. Bakın şu biri ayrı tutuyorum arkadaşlar. Onu yazacağım önce. Şu R'den itibaren hepsinde R var değil mi? R ortak çarpanı var. Dolayısıyla onları R parantezine alıyorum. Bu durumda şu R'den bir gelecek. Artı buradan R gelecek. R küpten R kare gelecek. Artı nokta nokta nokta. Şunların kuvveti bir azaldığında R üzeri n eksi üç olacak. Artı bunun kuvveti bir azaldığında R üzeri n eksi iki olacaktır. Şu şekilde. Şimdi burada oluşan parantezin içine dikkat edelim. Kaçtan başlıyor?
birden başlıyor. Nereye kadar? R üzeri n eksi ikiye kadar. Bir üstteki parantezin içine gidiyorum. birden başlıyor. Bakın R üzeri n eksi ikiye kadar. Şurası değil mi? Ben bunun R üzeri n eksi bire kadar olan tamamına x demiştim. O zaman arkadaşlar buradaki parantezin içi ne olacaktır? X eksi burada R üzeri n eksi ikiye kadar geldiği için ne yok? R üzeri n eksi bir yok değil mi? O zaman x eksi R üzeri n eksi birdir bu parantezin içerisi. O halde şimdi devam ediyorum. X eşittir bir artı R çarpı bu parantezin içi ne oldu? X eksi R üzeri n eksi bir oldu. Şu R'yi içeri dağıtıyorum. X eşittir bir artı R çarpı x eksi R çarpı R üzeri n eksi bir kuvvetleri topla R üzeri n oldu. Şu R çarpı x'i sol tarafa alıyorum. X eksi R çarpı x eşittir bir eksi R üzeri n kaldı sağ tarafta. Burayı x parantezine alırsam bir eksi r eşittir bir eksi r üzeri n'den ve x buradan ne gelecek arkadaşlar? bir eksi r'yi karşıya attığımda bir eksi r üzeri n bölü bir eksi r geldi. Şimdi biz en son nerede kalmıştık? Bakın şu aşamada kalmıştık. S N eşittir A bir vardı şurada. A bir çarpanı şu parantezin içine komple ne demiştik? X demiştik A bir ile çarpım durumunda olan. E x'i de ne bulduk? bir eksi r üzeri n bölü bir eksi r bulmuştuk arkadaşlar. İşte bakın geometrik dizilerde ilk n terim toplamının formülünü elde etmiş oluyoruz. Bu da aritmetik dizilerdeki ilk n terim toplamı formülüydü ya da şu şekilde de düşünebiliriz. Bu da geometrik dizilerdeki ilk n terim toplamı. Yani öyle çok da fazla birbirine karıştıracak derecede benzer formüller değil dikkat ederseniz aritmetikle geometrik dizi arasındaki fark. Ama daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar aritmetik dizilerde iki tane, geometrik dizilerde iki tane formülümüz var hepi topu ve bunları bilmemiz yeterli soruları çözmemiz için. Tabi bunlar üzerine biraz da yorum yapabilmek önemli. Bu da zaten soru çöze çöze yerine oturacaktır. Tabi temelde mantığını anlamak da önemli. Evet, geometrik dizinin ilk n terim toplamı bu şekildeydi. Demek ki bir A bire bir de R'ye yani ortak çarpana ihtiyacımız var ilk n terim toplamını bulmak için. Şimdi bununla alakalı iki tane alıştırma sorumuz var. Bunları göz atalım. Daha sonrasında da ergi Yayınları'nın sorularına geçiş yapacağız. İlk alıştırma sorumuza genel terimi şu şekilde verilen geometrik dizinin ilk yirmi terim toplamını bulunuz diyor. Yani neyi soruyor arkadaşlar bize? S yirmiyi soruyor. Bakın tekrar şuraya formülü yazacağım. S N eşittir A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R şeklindeydi değil mi? Dikkat ederseniz pay kısmındaki R'nin kuvveti S'in indisi kaçsa o oluyor arkadaşlar. Dolayısıyla S yirmiyi bulacaksam A bir çarpı bir eksi R üzeri yirmi yazacağım yukarıya, aşağıya da bir eksi R yazacağız. Şimdi bana ne lazım demek ki arkadaşlar? A bir ve R lazım değil mi? E, A biri bulmak kolay bakın. N yerine bir yazıyorum. üç çarpı iki üzeri bir eksi birden A bir eşittir üç olarak bulunuyor. R'yi nasıl bulurum? R demek yani ortak çarpan ardışık iki terim arasındaki oran demekti değil mi?
E şimdi A biri biliyorsam o zaman A iki bölü A biri kullanırım. Tabi bunun içinde A ikiye ihtiyacımız var. A iki eşittir n yerine iki yazıyorum. üç çarpı iki üzeri bir eksi iki oldu. Bu da üç bölü iki olacaktır. Dolayısıyla arkadaşlar R dediğim ifade üç bölü iki bölü A bir üç şeklinde olacaktır. Ve buradan R eşittir bir bölü iki olarak bulunmuş oldu. Şimdi bu bulduklarımı getirip şurada yerine yazıyorum. A bir yerine üç yazdım. bir eksi bir bölü iki üzeri yirmi oldu burası. Aşağısı da bir eksi bir bölü iki oldu. Buradan üç çarpı şurayı şöyle yazabiliriz. Bakın bir eksi bir bölü iki üzeri yirmi yazabiliriz. Bölü aşağıda da çıkarma yaparsak bir bölü iki olacaktır. Ters çevirip çarparsak arkadaşlar S yirmi ifadesi altı çarpı bir eksi bir bölü iki üzeri yirmi olarak bulunacaktır. Ha, bir test sorusu olsaydı bu muhtemelen şıklarında şöyle olacaktı. Biraz daha düzenlenerek iki üzeri yirmi ile biri çarpıp paya ekleyeceğim. Dolayısıyla altı çarpı iki üzeri yirmi eksi bir bölü iki üzeri yirmi olacaktı. Bakın altının içerisinde iki çarpı üç var değil mi? Yani iki var. Bu iki ile iki üzeri yirminin bir tanesi sadeleşir ve üç çarpı iki üzeri yirmi eksi bir bölü iki üzeri on dokuz olarak en sade yalın hali şekliyle yazabiliriz bunun cevabını. Evet, diğer sorumuzda da bir geometrik dizinin ilk n terim toplamı S N olmak üzere bana şu oran yirmi sekiz verilmiş arkadaşlar. Bu dizinin ortak çarpanını bulunuz diyor. Evet, S altıyı nasıl yazarız? A bir çarpı bir eksi R üzeri altı bölü bir eksi R şeklinde yazarız değil mi? Bölü diyorum. Şimdi S üçü yazacağım. A bir çarpı bir eksi R üzeri üç bölü bir eksi R şeklinde olacaktır. Eşittir bu yirmi sekizmiş. Şu A birler gitti arkadaşlar. Pay kısmındaki ifadeyi şöyle yazıyorum bakın. Şimdi aşağıda R küp var değil mi? O zaman arkadaşlar şu R üzeri altıyı şöyle yazacağım. R küpün karesi. Yani ortaya R küp çıkarayım. İlerleyen aşamada belki özdeşlik kullanımıyla sadeleştirme yapabiliriz diye düşünüyoruz. Bölü bir eksi R çarpı şu ikinciyi ters çevirip çarpacağım bununla. Yani bir eksi R bölü bir eksi R küp olacaktır. Eşittir yirmi sekiz. Şu bir eksi R'ler gitti. Şimdi arkadaşlar burada bakın birin de üstüne iki koyarsam ne oldu? Kare eksi kare, yani iki kare fark oldu. O zaman tabanları bir çıkarırım. bir eksi R küp çarpı tabanları bir de toplarım ve bunları çarparım. iki kare farkı özdeşliği uyguladık. Aşağıda da bir eksi R küp kaldı. Eşittir yirmi sekiz. bir eksi R küpler gitti. Buradan bir artı R küp eşittir yirmi sekizden R küp eşittir biri karşıya attığımda yirmi yedi oldu. Hangi sayının küpü yirmi yedidir diye düşünüyorum ve R'yi üç olarak tespit etmiş oluyoruz. Evet, şimdi geldik Ergi Yayınları'nın bu konuyla alakalı sorularına. Bir A N geometrik dizisinin ilk n terim toplamı S N olarak tanımlanmış ve bana şu bilgiler verilmiş arkadaşlar. Buna göre n değeri kaçtır? Bakın önce şundan başlıyorum.
S N dediğim ifade A bir çarpı bir eksi R üzeri n bölü bir eksi R'ydi. Bunu iki yüz kırk iki olarak vermiş. Şimdi A biri biliyoruz arkadaşlar. Bununla alakalı bir sıkıntımız yok. Onu şöyle yerine yazalım hatta şimdiden. Bir de bana ne lazım? R lazım değil mi? R içinde iki tane terim bilmem yeterlidir. Bakın A ikiyi de A biri de biliyorum. A ikiyi şöyle yazabiliriz. A bir cinsinden A bir çarpı R üzeri bir yazabiliriz değil mi? altı eşittir iki çarpı R'den R eşittir üç olarak bulunmuş oldu. O halde R'yi de yerine yazalım. bir eksi üç üzeri n bölü bir eksi üç şeklinde olacaktır. Eşittir iki yüz kırk iki de diyelim. Şimdi arkadaşlar şu aşağısı ne yaptı? Eksi iki yaptı değil mi? Bakın şöyle yazalım. iki çarpı bir eksi üç üzeri n bölü eksi iki oldu. Eşittir iki yüz kırk iki. Şu ikiler sadeleşti. Bu eksi biri de paya attığımda ya da eksi bire böldüğüm zaman payı ne olacaktır? üç üzeri n eksi bir olacaktır. Eşittir iki yüz kırk iki. Eksi biri de atarsak üç üzeri n eşittir iki yüz kırk üç oldu. üçün kaçıncı kuvveti iki yüz kırk üçtür diye düşünüyoruz. beşinci kuvveti. Dolayısıyla arkadaşlar n değerimiz beş olacak. Yani cevabımız B şıkkı. İkinci sorumuzda A N bir geometrik dizi olarak tanımlanmış. İlk üç terim toplamı yirmi bir bölü sekiz. A biri de iki A iki olarak vermiş. Dizinin ilk dört teriminin toplamı kaçtır? Yani ne diyor arkadaşlar bize? S dört kaçtır diyor. Bunu nasıl yazarız? A bir çarpı bir eksi R üzeri dört bölü bir eksi R şeklinde yazarız. Bize ne lazım? A bir ve R lazım değil mi? Öncelikle ikinci maddeden başlayacağım arkadaşlar. Bakın burada A bir eşittir iki çarpı A iki A bir cinsinden yazıyorum. A bir çarpı R üzeri bir olacaktır. Şu A birler gitti. bir eşittir iki R'den R eşittir bir bölü iki olarak ortak çarpanı tespit ediyoruz. Daha sonrasında birinci maddeyi de şöyle kullanıyorum. Bakın A birden A üçe kadar olan ilk üç terim toplamı yani S üç değil midir arkadaşlar? A bir artı A iki artı A üç. E bunu formül olarak oluşturayım. A bir çarpı bir eksi R üzeri üç bölü bir eksi R şeklinde olacaktır. Bana bunu ne vermiş? yirmi bir bölü sekiz vermiş. Bu durumda şimdi A bir bulmam gereken ifade zaten onu yazıyorum. R yerine de ne yazacağım? bir bölü iki yani bir eksi bir bölü ikinin küpü olacaktır. Bölü bir eksi bir bölü iki oldu. Eşittir yirmi bir bölü sekiz. A bir çarpı şurası bir bölü sekiz yapacak. bir de çıkardığımda yedi bölü sekiz yaptı. Aşağısı da bir bölü iki yaptı. Eşittir yirmi bir bölü sekiz. A bir çarpı yedi bölü sekize aynen yazıp bir bölü ikiyi ters çevirip çarpıyorum. Eşittir yirmi bir bölü sekiz oldu. Bu sekizler sadeleşti karşılıklı. Hepsinin arasında çarpma olduğu için. yedi ile yirmi biri de sadeleştirdim. üç kaldı. Bir tek ne kaldı şurada? iki. O da karşıya geçtiği zaman A bir yani birinci terimimiz üç bölü iki olarak bulunmuş oldu. Artık R'yi biliyorum. A biri de biliyorum. O zaman S dördü tekrar geçiyorum. S dört eşittir A bir yani üç bölü iki çarpı bir eksi bir bölü ikinin dördüncü kuvveti bölü bir eksi bir bölü iki oldu. Buradan üç bölü iki çarpı yukarısı bir bölü on altı yaptı. birden bir bölü on altı çıkarırsam on beş bölü on altı yaptı. Aşağısı da bir bölü iki yaptı. Eşittir üç bölü iki çarpı on beş bölü on altıyı aynen yazdım. Şunu da ters çevirip çarpıyorum. iki bölü birden iki oldu. Şu ikiler sadeleşti ve kırk beş bölü on altı olarak cevabımız bulunmuş oldu. Yani C şıkkı. Üçüncü sorumuzda bir ile yüz yirmi sekiz sayıları arasına geometrik bir dizi oluşturacak biçimde altı tane terim yerleştiriyoruz. Elde edilen geometrik dizinin terimleri toplamı kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bir ile yüz yirmi sekiz arasına arkadaşlar altı tane bir, iki, üç, dört, beş, altı tane terim yerleştiriyoruz. Şimdi ben buna A bir desem şu arada kaç tane terim var? altı tane terim var değil mi? Yani A bir ile beraber toplam yedi tane terim mi var? O zaman yüz yirmi sekiz ne olacak? A sekiz olacaktır. Daha öncesinde de farklı alt başlıklarda böyle sorular çözmüştük arkadaşlar. Burada şu terimleri yazmak önemli bakın. Çünkü bunlar üzerine formüller kuruyoruz. İndisleri üzerinden bağlantılar kuruyoruz. Şimdi ben dizinin terimleri toplamını bulacağım. Kaç terim var burada? sekiz tane değil mi? Yani bana S sekizi soruyor arkadaşlar. Önce S sekizi bir oluşturalım. A bir çarpı bir eksi R üzeri sekiz bölü bir eksi R oldu. Yani bana A bir ve R lazım. E şimdi A biri biliyorum. A bir eşittir bir. Bunda bir sıkıntı yok. A sekizi de biliyorum. yüz yirmi sekiz. R'yi bulmak için yeterli veri elimde var değil mi? İki tane terim bilmem yeterliydi. O zaman arkadaşlar şöyle yazıyorum. A sekiz eşittir A bir çarpı R üzeri indisler farkı yedi olduğu için R üzeri yedi olacak. yüz yirmi sekiz eşittir bir çarpı R üzeri yediden R eşittir iki olarak bulunuyor. Şimdi bunları getirip yerine yazıyorum bakın. A bir buydu. R'yi de bu bulduk. S sekiz yani ilk sekiz terim toplamı eşittir A bir bir çarpı bir eksi iki üzeri sekiz bölü bir eksi iki oldu. bir eksi iki üzeri sekiz iki yüz elli altı yaptı bölü eksi bir oldu. Eksi bire de bölersek iki yüz elli altı eksi bir yaptı. Yani iki yüz elli beş olarak bu sekiz terim toplamı bulunmuş olacaktır. Cevabımız A şıkkı. Dördüncü sorumuzda bir geometrik dizinin ilk n terim toplamı tanımlanmış ve şöyle bir eşitlik verilmiş arkadaşlar. Bu dizinin ortak çarpanının pozitif değeri kaçtır diyor. Arkadaşlar şu eşitlikte S dört ve S ikilerin formüllerini yazalım. S dört nedir? A bir çarpı bir eksi R üzeri dört bölü bir eksi R'dir. Eşittir on çarpı S ikiyi oluşturuyorum. A bir çarpı bir eksi R kare bölü bir eksi R olacaktır. Bakın eşitliğin her iki tarafında sadece çarpanlar var değil mi? O yüzden karşılıklı sadeleştirme yapabilirim. A birler gider. Hatta bir eksi R'leri de sadeleştirebiliriz. Bu durumda arkadaşlar ne kaldı? bir eksi R üzeri dört eşittir on çarpı bir eksi R kare kaldı. Arkadaşlar şu R üzeri dördü R karenin karesi diye düşünün. birin de üstünde iki diye düşünün. Kare eksi kare mi oldu? iki kare farkından bir eksi R kare çarpı bir artı R kare şeklinde yazabilirim. Eşittir on çarpı bir eksi R kare oldu. Bakın burada yine bir eksi R kareler gidecektir. Çarpanlar olduğu için sadece bir artı R kare eşittir ondan R kare eşittir dokuz geldi ve R eşittir ya eksi üç olur ya da artı üç olur. Ama bana ortak çarpanın pozitif değerini soruyor. O yüzden cevabım üç olacaktır. Yani E şıkkı. Beşinci sorumuzda pozitif terimli bir A N geometrik dizisinin ilk n terim toplamı S N olmak üzere bana şöyle iki tane eşitlik verilmiş. A on değeri kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi biz daha önce yine kısmi toplamlarda S N ile A N arasındaki ilişkiden bahsetmiştik sizlere. Mesela demiştik ki A dört demek aslında S dört eksi S üç demekti değil mi? Bunların detaylıca bahsetmiştik sizlere. Şimdi burada arkadaşlar dikkat ederseniz S'ler arasında fark varsa özellikle bakın bu aklınıza gelsin direkt. S on ikiden S onu çıkarmak ne demek? İlk on iki terim toplamından ilk on terim toplamını çıkarmak. E şimdi ilk on terim toplamı S on ikinin içinde de var. Dolayısıyla ben bunları birbirinden çıkardığımda ilk on terim gider. Ne kalır arkadaşlar? S on ikinin içinde olup da S onda olmayan terimler kalır. Yani birinci eşitlikten şöyle bir sonuç çıkıyor. A on iki artı A on bir eşittir altıymış. Bakın aynı mantık burada da var. S on üçte olup da S onda olmayan ne var? A on üç var, A on iki var ve A on bir var değil mi? Bu fark işleminden bu terimler kalır. Dolayısıyla bunlar da on dörde eşittir. Şimdi arkadaşlar A on iki artı A on biri ben yukarıdan biliyorum bakın. altı idi. O zaman A on üç artı altı eşittir on dörtten. Biz buradan A on üçü ne buluruz? sekiz buluruz. Şimdi ben A onu arıyorum. Hatırlayın bir önceki dersimizde geometrik dizilerde bir terimi bulmak istiyorsanız iki şeye ihtiyacımız vardı. Başka bir terime, bir de ortak çarpana. Şimdi arkadaşlar ben bir terim biliyorum. Peki ortak çarpanı nasıl bulabilirim? Bakın şu eşitliği kullanacağım. İsterseniz şunu da kullanabilirsiniz. Fark etmez. Bakın bunların hepsini A on üçe dönüştüreceğim. A on ikiyi de A on bire. Çünkü A on üçü biliyorum ve çıkan ortak çarpanları da rahatlıkla bulabilirim böylelikle. Şu eşitliği tekrar buraya alıyorum. A on iki artı A on bir eşittir altı değil mi? A on iki A on üç cinsinden nasıl yazarım? A on üç çarpı R üzeri on ikiden on üç çıkarın eksi bir olacaktır. Artı A on biri nasıl yazarım? A on üç çarpı on birden on üç çıkarın eksi iki oldu. Yani R üzeri eksi iki olacak, eşittir altı. A on üç parantezine alırsam buradan bir bölü R artı bir bölü R kare gelecektir. Eşittir altı. A on üç yerine sekiz yazıyorum. sekiz çarpı burada da payda eşitlemesi yaparsak R artı bir bölü R kare oldu. Eşittir altı. sekizi karşıya atarsam R artı bir bölü R kare eşittir. altı bölü sekizden iki ile sadeleştirirsek üç bölü dört gelecektir. Şimdi burada içler dışlar çarpımı yapıyorum. Bu durumda dört R artı dört eşittir üç R kare olacak. Hepsini sağ tarafa atıyorum. üç R kare eksi dört R eksi dört eşittir sıfır oldu. İkinci dereceden bir denklem oluştu. Dolayısıyla çarpanlarını ayıracağım. üç R'ye R şeklinde. Burayı da iki iki yapıyorum. Bakın altı R, iki R daha sekiz R yapar değil mi? Ama ben dört R olmasını istiyorum. Demek ki çıkarma yapacağım. Ayrıca bir de eksi dört R olmasını istediğim için altı R'yi getiren çarpana eksi koyuyorum. Eksi altı R artı iki R eksi dört R yaptı. Tabi yazarken karşılıklı yazacağız. Yani üç R artı iki çarpı R eksi iki eşittir sıfır şeklinde çarpanlarına ayrıldı. Her bir çarpanı sıfır eşitliyorum. Buradan R eşittir eksi iki bölü üç gelecek. Buradan da R eşittir iki gelecek. Arkadaşlar sorunun başında bana pozitif terimli bir geometrik dizi diyordu değil mi? Bir geometrik dizi pozitif terimli ise bu şu anlama gelir.
Bütün terimleri pozitif. Dolayısıyla da ortak çarpanı kesinlikle pozitif demektir. Çünkü siz ortak çarpanı negatif alırsanız her terimde ortak çarpanla çarptığınızda bazı terimler negatif gelecektir. Hatta bir negatif bir pozitif geliyor. Dolayısıyla arkadaşlar pozitif terimli dizilerin ortak çarpanı daima pozitiftir. Evet, R'yi tespit ettik. A on üçü de biliyorduk zaten arkadaşlar. Şimdi A onu yazacağım bakın. A on eşittir A on üç çarpı R üzeri indisler farkı eksi üç yaptı. A on üç sekizdi, yerine yazdım. R yerine de iki yazdım. Eksi üç yani sekiz çarpı bir bölü sekiz oldu. Buradan A on eşittir. Şu sekizler gitti. bir olarak bulunmuş oldu. Yani cevabımız C şıkkı. Ve geldik diziler dersinde konu anlatımımızın son sorusuna arkadaşlar. Pozitif terimli bir A N geometrik dizisi tanımlanmış ve A iki çarpı A dördü vermiş. Bir de şu üç terimin çarpımını vermiş. Bu üç terimin toplamının değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor bana. Arkadaşlar şu ilk çarpanda indisler toplamına bakıyorum altı yapıyor. Bakın aşağıda da A üç terimi var. O zaman A üçe bağlantı kurayım birinci çarpanda. İndisler toplamı da altı yaptığı için bunu öngörebiliyoruz bakın. A iki çarpı A dört demek aslında A üç çarpı A üç demek değil midir? Bir önceki dersimizden hatırlayın, bunları hep yapmıştık sizlerle. E dolayısıyla A üç çarpı A üçte on altı mı oldu? Buradan A üçün karesi eşittir on altıdan A üç bir eksi dört gelir, bir de A üç artı dört gelir. Ben hangisini alacağım? Pozitif terimli dizi dediği için pozitif olanı alacağım arkadaşlar. Şimdi A üçü bulduk. Gelelim ikinci eşitliğe. A üç yerine dört değerini yazacağım. Bu durumda A bir çarpı A üç yerine dört yazdım. Çarpı A sekiz eşittir iki yüz elli altı oldu. Buradan A bir çarpı A sekizi dörde böldüğümüzde altmış dört olarak bulmuş oluyoruz. Şimdi arkadaşlar şu toplamı nasıl bulurum ben? Bakın A üç terimini bildiğim için hepsini A üçe dönüştürebilirim. A üç zaten A üçtür. A altı A üç çarpı R üzeri altı eksi üçten üçtür. Artı A dokuz da A üç çarpı R üzeri dokuz eksi üçten altıdır. A üçü biliyorum ama ne eksik burada? R yok değil mi? Yani R değerini bulmam lazım. Bunun için de şu bulduğum eşitliğe gidiyorum arkadaşlar. A bir ve A sekizi A üç cinsinden yazacağım. A üçü bildiğim için ortaya çıkan ortak çarpanı da rahatlıkla bulabilirim. A biri A üçe dönüştürürsem A üç çarpı R üzeri kaç yazacağım? birden üç çıkar eksi iki yazacağım. Çarpı A sekiz yerine de A üç çarpı R üzeri sekiz eksi üçten beş yazacağım. Eşittir altmış dört. A üç çarpı A üç A üçün karesi yaptı. R üzeri eksi iki ile R üzeri beşi çarpmak için kuvvetleri topluyorum değil mi? Bu durumda R üzeri üç yaptı, eşittir altmış dört. A üç dörttü. dördün karesinden on altı oldu. R küp eşittir altmış dörtten. Buradan R küp eşittir dört olarak bulunmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi burada R küpü dört bulduk ama R'yi bulmaya gerek yok arkadaşlar. Yani kalkıp küp kök almayın burada. Çünkü bakın aradığımız ifadede şu dikkatimizi çekiyor. Bunu A üç parantezine alalım. Hepsinde A üç çarpan olduğu için bir artı R küp artı R üzeri altıyı nasıl yazarım? R küpün karesi şeklinde değil mi? Bakın direkt R küpler çıkıyor karşıma. E R küpü de biz dört bulmuştuk. O zaman direkt bunların yerine dört yazarım değil mi? Bu da dördün karesi olacak. A üçü de ne bulmuştuk en başta? dört olarak. Buraya da dört yazıyorum. Bu durumda dört çarpı burası bir artı dört artı on altı oldu. dört çarpı yirmi, yirmi bir yaptı. Yani seksen dört olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz C şıkkı. Evet arkadaşlar, böylelikle bir ünitenin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. A Y T Matematik kampımızda dizileri tamamıyla bitirmiş olduk. Fakat biliyorsunuz her ünite sonunda genel tekrar testi çözüyoruz derece yaptıracak cinsten. Ve bu testteki soruları da yine Ergi Yayınları'nın her ünite sonunda olan uygulama, beceri ve yetkinlik düzeyi testlerinden sorulardan seçerek hazırlıyoruz. Ve bu uygulama, beceri, yetkinlik düzeyi testler de her ünite sonunda sizlere ödev arkadaşlar. Yani bu kitap elinizin altında mutlaka olmalı ve her konu bitiminde bu testleri mutlaka çözmelisiniz. Eğer derece hedefliyorsanız, eğer matematiğinizi geliştirmek istiyorsanız birbirinden kaliteli sorular mevcut arkadaşlar. Dizilerin genel tekrar videosundan sonra ise birçoğunuzun merakla beklediği limit, türev, integral serisine başlayacağız arkadaşlar, limit diyerek. Evet, bu dersle alakalı ya da dizilerin geneliyle alakalı herhangi bir soru işaretiniz varsa yorumlarda sorabilirsiniz. Mümkün mertebe yardımcı olmaya çalışıyorum arkadaşlar yorumlar üzerinden de. Videolarımızı da beğenir ve kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.